İnanmıyorum, Ne kadar güzel. Evime benim kurban olayım. İnsan evi gibi yok ya. Şu güzelliğe bak kurban olduğum bunun evi. Vallahi Almanya'dan kesin dönüş yapmış Almancı gibiyim şu an ha. Ama ben kesin dövüş yapacağım yani. Kurban olduğum bunun evi toprağını yerini öpesim var. Ya kubatım her yer sırılsıklam. Hani kurumuştu? Kızım ne yaptın? Olmuş, ...ıslak yer mi kalır, kuf kuruyor her yer, görmüyor mu? ne kadar güzel? Parkeler acık kabarmış ama bir şey olmaz. Yok yok, kurumamış. Baksana bir de rutubet kokuyor. Kokla <laughs> kokla. Diyorum, rutubet değil o, nem nem, annem, bir şey olmaz. Ya ne fark eder Kubat'ım? Baksana ya, duvarlar çürümüş, ahşap, harç başına gidiyor yani. Her yer ıslak ıslak. Hasta oluruz burada kubatım vallaha. Kurban oldum. Sorun ettiği şeye bak. Yaptırırım ben onlara sorun değil. Yok yok. Abimlere geri dönelim hadi. Ya ne abinlere geri dönüyorum. İki saattir sağ. Yok öyle diyorum. Yok böyle diyorum. Buraya niye geldiğimizi ikimiz de biliyoruz Aa Yuh be ne hayvansın kubatım. Yani azıcıkın olsa özlemişsin zannetmiştim ben evime. Demek ki özlememişsin. Kızım özledim sağ özledim diyor. Kop ev diyor inanmıyor. <laughs> ya ne? Alo. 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 Ben Kurtuluş. Abim benim hoş geldin. Nasılsın? Ya şapkandaki tüyden tanımamız lazım. İslam i̇şte, döndük, ne yapacağım? <laughs> kusura bakmayın. Ay. uçak gelirken o kadar çok mola verdi ki. O yüzden biraz geciktim bu kindergarten şıvanıştayga. <laughs> ne güzel Almanca konuşuyor. Ağzına da çok yakışıyor abi. Biz işte tek dilde kaldık kusura kalma. <laughs> Abim benim. Ben pet shopçuyum. Aslan. Bu da benim asistanım Beşer. Biz abi kusura bakma biraz ani oldu telefon açıp söyledik ama yani Genco dayınlarla çok yakınız biz yani. Çok yakınız. Fevriye teyzem gibi bahsettiler senden. Biz de dedik abimiz evimizde bir misafir edelim yani. Vallahi beni bu son günlerimde çok mutlu ettiniz aslan. Son günlerim. Hayırdır abi indirime mi girdin? <laughs> Yok, beni indiriyorlar aslan. Üç aylık ömrüm kalmış benim. Aslında Türkiye'ye gelmezdim ama şimdi dayım genç öyle aramız bozuk ya. Dedim Onunla küs gitmeyeyim bu tarafa. Allahım, Boş ver abi. Takma şimdi moralimizi bozma be. Yol yorgunlusun abicim. Gel gidelim genco sarıl. Hatta belini, kemiğini, her yerini kır. Güzel bir hasret gider. <laughs> Zaten bu üç aylığa takma abicim. Nedir bu üç aylık ya? Bütün doktorlar hep, hep aynı muameleyi yapıyor. Nereden biliyorsun bize ne beş sene değil mi abi? <laughs> Mevla bilir. Takdir ilahi. Buyur abi önler. Buyur abi önler. Biz seni yaşatırız abi merak etme. Ne bak enayi uyanmasın ha. İnco bittin sen, ben bunu var ya üstüne bir salacağım aklını kaybederken. Ya. ya kızım azıcık Halden anla. İki haftadır sana bir fiske bile vuramıyorum, canım çekti iyice. Kubatım sen tehlikeli bir hayvansın biliyorsun değil mi? Bana bak senin yerinde olsam acık kaçarım değil mi? Ama dikkat et, yer yer yosunlar var, kayarsın yani. Ha inceden avans veriyorsun yani. O zaman ben ufaktan halledeyim. Kaç Kaçın ya kızım hemen saldın ya kendini. Çuval gibi attın ya yere. Hiç zevkli olmuyor böyle. acı gülenç göster be. Nihale. Kız Nihale. Adam bayıldı ya Nihale. Nihale kurban olurum sana. Nihale kalk kız. İyi de güzel abim. Ne olacak bugüne kadar yaptığın dosyalar, deneyler, belgeler? Hepsinin canı cehenneme. İnsanlık için çalıştık aç kaldık. Natom fiziği de, profesörlük de yerin dibine batsın. Bundan sonra başka bir adam olacağım. Nasıl bir adam? Yani nasıl başka bir adam olacaksın abi? Babamı mezara itenlerden daha gaddar, daha nacımasız. Ya, bir güneş doğuyor. İntikam hikayelerine bayılırım. Ben de. Bundan sonra kadınları evlenme vaadiyle kandırıp Nova'ya salacağım. Artık kadın düşmanıyım. Uçakta bin tane paraşütüm olsa Düşen bir kadına bir tanesini bile vermem. Sen! Şurada ne yapıyorsun? Çek lan! <gülüyor> <gülüyor> gel buraya, gel. gel. Ben bir arkaya doğru gelsenize bir şey vereceğim size. Çok güzel. Buyurun. Canım benim. Sen kal. Sen onu oyalan. Genco. <laughs> <laughs> Niye dolanıp duruyorsun akbaba gibi? Bittim ben Asoş, bittim ben, bittim. Kurtuluş geliyormuş ya. E ne olmuş geliyorsa? Sen de çok abarttın ama. Sen biliyor musun kurtuluş kim? Kurtuluş geliyor. Annem mesaj atmış misafirim var diye. Evliliğimizi bizi bozmaya çalışıyor kadın resmen canım. Hiçbir şekilde bulamaz. Ama zaten sahte evlilik yaptık be. O kadın biraz fazla abarttı bu işi. Şu aslan bu evden gitsin. Sonra oğlunun turşusunu kurar. Bana bak, Hani aslan gidince gerçekten evlenecektik? E düşünürüz canım. Hele bir gitsin de. Tamam da aslandan önce ben gideceğim Asalet. Hiçbir yere gidemezsin. <laughs> Düşünsene... ...yalan bile olsa sevdiğin kadın yanında duruyor. Tamam da asaletçim. sorun sen değilsin ki sorun kurtuluş. O ne pisliktir bana ne pislikler yaptı bir bilsen buraya geliyormuş canım. Onun yürüdüğü yerde ot bitmez. <laughs> o kadar pisliktir yani. Bütün huzuru bozar. Şeytan görsün yüzünü. Şeytan görmüş zaten. Bence aslan yaptı bu iş. Senin o adama sinir olduğunu anladı, onu buraya getirdi. Aklı sıra seni evden kaçıracak. Sen gidince ben de gideceğim zannediyor. Hiçbir yere gitmiyorsun. Buradasın. Buradayım ve bari odada kalayım. Odadan çıkmayayım ha. Allah! Ne yaptın kız adama? <laughs> Uçaktan aşağı attım. Ama heyecan yapma, paraşütü de gönderdim. Artık bilimle o paraşütü yakalar, kendini kurtarır. Değil mi? <laughs> Herkese de ders olsun. Anam, sen nesin be? Lan Ceylan mı bu? Ben mi? Türkücü Ceylan mı? Yavrum sen gel bakayım şöyle şuraya geç. Geç. Kalk benim. benim, yok öyle benim. Gördün ne yaptığımı aynı. Sen de yanaş bakayım şöyle. Kay. Kay, kay atomcuya ne yaptığımı gör. Bak bana karşı gelen. Benim kurallarıma aykırı davranan yolcunun başına neler geldiğini gördünüz. O yüzden buranın patronu benim. Sahne benim, ben ne dersem o olur. Gel <laughs> <Üç, kes> sesine! <laughs> Bir de bu derdim var. Merhaba. Merhaba. Ben Jülide. Ben de Karun. Karun mu? Ailem Karun kadar zengin olduğu için benim de adımı Karun koymuşlar. Zengin, Karun kadar. Ya işte böyle Mehmetciğim. Yani koskoca cici babamızın on numara yeğeni varmış da haberimiz yok. Getirdim yani otursunlar eskileri anlatsınlar. Ve <laughs> biraz böyle ne yapayım artık yani. Ay ne geldiniz Kurtuluş Bey. Çok memnun oldum. Aha, ben de çok memnun oldum Mehmet Hanım. Aslında hiç gelmeyecektim. Bizim Dolçulant'ta benim çok iş var. Ama aman dedim ya. Holdingidir, parasıdır falan. Bıraktım, geldim. <laughs> üç ömrüm kalmış. O yüzden dedim şimdi parasını marasını boş ver. Geleyim şurada dünya gözüyle son kez bir dayıcığımı göreyim istedim. Ay çok üzüldüm Kurtuluş Bey. Geçmiş olsun. Ee, ne yapacaksın takdiri ilahi? <laughs> ben geldim. Merhaba familia. Ben yukarıdayım. Zaten hep yukarıdayım. <laughs> da bizim baldız baldız baldan tatlıdır derler ya. Bizimki biraz turşu. <laughs> taş gibi. <laughs> ee, zemini diyorum. Şimdi genç bayan kendisi e, çıplak ayaklarıyla yürüyerek geldiği için dedim zemine basarsa ...bobrekler falan üşümesin. Maazallah maksadıyla taş zemin ne çıplak ayağıyla basmasın diye şey yaptı. <laughs> zemine parke o ya. Bir şey olmaz ne olacak? Doktor Bey, benim karımın nesi var, kurban olayım sana, bana bir şey söyle! Ekrana bak, bana bir şey söyle! Şuradan gel bak, izle! Burada 84-97 tarz rakamlar var, yaşayacak mı? Ah, ah! Nesi yok ki? Evet, yaşayacak. Zaten bu kadar nasıl yaşamış? Tıp dünyası olarak biz ona şaşıyoruz. Ya ne oldu ki? Nesi var kurban olayım? Bana güzel bir açıklama yap. Tam olarak anlaş şunu. Nesi var Nihalimin? Onun bünyesi çok sağlamdır. Hiçbir şey olmaz ki ona. Ya nesi yok ki efendi? Baksana, eli kırık, kolu kırık, kafası çatlak. Efendime söyleyeyim, kavacık kimi delik, köprücük akıcı. Kaburgalar yoğun. Anam otobana dönmüş ya kadın. E böyle abuk sabuk saçma sapan şeyler. İt gibi sağlamdır o, hiçbir şey olmaz ona. Onunla birazcık konuşabilir miyim lütfen? Ama sadece iki dakika. Zaten üç dakika ne konuşacaksın, baygın ya. Ve hastamı sakın yorma. <laughs> tamam merak etmeyin. İşte geldi dayın olacak genco. Ve yanında asaletiyle. Dayıcığım! <laughs> Yaklaşma! Yaklaşma! Kurtuluş! Uzaktan sev! Herkese hasta olduğu numarasını yedirdin ama ben yemem. Uzak dur. Genco ne yapıyorsun adam öyle? Tamam. Hiç önemli değil Asalet Hanım. Ee, sonuç olarak Genco benim dayımdır, canımdır. Yani bana tokat atsa bile canım yanmaz benim. Siz onun kusuruna bakmayın. Bizim misafir misiniz? Yani hakikaten çok ayıp ediyorsun Genco. Böyle cici bir insana. Ben onun ciğerini bilirim, ciğerini. Görüyorsun değil mi yani? Siz bizim misafir misiniz? Gönlünüzce oturun lütfen. <laughs> Aile bağlarına bak. Sapık gibi konuşuyor Genco ya. Ben gidiyorum zaten. Hay bana müsaade, bana müsaade. Dükkanda çok işler var. <laughs> Gümrükler, hayvanlar gelmiş. Onları çekmem lazım. Öyle yani. Oldu. Misafirimi sana emanet Mehmet'ciğim. Tamam. Aman saygıda kusur etme gözünü Hı. seveyim. Hadi, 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 hadi görüşürüz. Kolay gelsin hayatım. Tamam. Nihal'e kurban olduğum beni duyuyor mu ya sen? Lan! <laughs> Dokunma! Hastamı yormadım değil mi ben sana? He? Daha bir şey konuşmadım lütfen. Biraz müsaade edin. Hipokrat yemin etmedin mi? O hipokrat yeminde yazık günah değil mi senin? Tamam. iki dakika geçti. Hadi dışarı. Dışarı dışarı. Ya doktor bey, bak sen bilmiyorsun. Ben buna bir çakayım bir şey kalmaz. Hadi hadi hadi, dışarı dışarı dışarı. Vallahi dışarı. bak, tip kokmuşsun ama sen bazı şeyleri dışarı, bilemiyorsun dışarı, dışarı. Ben dışarı. ona bir çakayım. Hadi. Bak bir çakayım bir şey kalmaz, yeminle biliyorum. Yürü be, çık! Manyak mı senin kocan ya? <laughs> hadi. Neyse Nihal Hanım, İş tamamdır. Teşekkür ederim doktorcuğum, vallahi süpersiniz. Vazifemiz efendim. <laughs> Alayım ücretimi. Ha, dur vereyim.